Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle özgüvenimiz üzerine bir çalışma, bir bilgi paylaşımı yapacağım. Özgüvenin ne kadar önemli olduğunu hepimiz hayatımızda hissediyoruz. Yani kendimize olan güvenimiz tam olmadığında kendimizi çok rahat ifade edemiyoruz. O potansiyelimizi açığa çıkaramıyoruz. Bazen ne kadar değerli olduğumuzu insanlara gösteremiyoruz. Bu neden kaynaklanıyor? Tabii bunun çok çeşitli sebepleri var. Çocukluktan gelen bilinçaltı programımız, insanların sürekli bilhassa duygusal bağı olan insanların, ailemizden bahsediyorum, yakınlarımızdan bahsediyorum. Bizim üzerimizdeki baskısı, bazen kendi yeteneklerimizi dahi açığa çıkaramıyoruz. Emin olun ki kimse annesinin karnından özel doğmuyor. Hepsi, herkeste mevcut. Sadece onları açığa çıkarma meselesidir bu. Peki özgüvenimizi nasıl sağlayacağız? Nasıl yükselteceğiz? Nasıl onun farkına varacağız? Arkadaşlar ilk adım bunu mental olarak hayalimizde canlandırmak. Çünkü biz mental dediğimiz hani provalardan bahsedip duruyoruz. Birçok videomuzda bu terimi duymuşsunuzdur. Mental prova. Aynı fiziksel gerçeklikte olduğu gibi tekrar tekrar yapmak istediğimiz, olmak istediğimizi mental olarak tekrarlamak. Hayalimizde canlandırmak. Tekrar tekrar. Şimdi bu tekrarları yaptığımızda bilinçaltımız bizim hayali ya da fiziksel olarak yaptıklarımızı bir sayar. Yani ikisi arasında hiçbir fark görmez, sorgulamaz, yargılamaz. Siz hayali olarak hissedip ya da fiziksel olarak eyleme geçtiğinizde, hissettiğinizde her ikisi de bilinçaltı dediğimiz o alan için aynı ve yaşandı kabul ediyor. Şimdi bunu yaşandı kabul etmesi ne demek? Bir kere yaşanan artık size korku vermiyor. Yani ben cesaretle, mental olarak kendimi bir topluluğun önünde rahatça sunum yaparken veya kendi fikirlerimi rahatça ifade edebiliyorsam, bunu hayalimde canlandırırken bunu da hissedebiliyorsam bu bilinçaltı tarafından gerçek kabul ediliyor. Ve bir kere yapılan artık o sınırı aşmış oluyorsunuz ve Artık gerisi daha kolaylaşıyor. Onun için mental olarak prova yapmanız çok önemli. Çünkü biz fiziksel olarak yaptığımız tekrarlarda daha zorlanıyoruz. Neden? Şimdi ben size desem ki tamam senin konuşma korkun var. Topluluk önünde konuşma korkun var. Gel şimdi bir topluluğa çıkaracağım seni, konuş. Şimdi burada bir çekince olur. Yani çekinirsiniz, sıkılırsınız. Belki bunu ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci provalarımızda aşacağız. Ama bu ilk ve ikinci adımlarda belki ter içinde kalacaksınız, sesiniz kısılacak, kendinizi ifade edemeyeceksiniz, nefesiniz daralacak. Ama mental olarak bunu yaparken kendinizle baş başasınız. Bunu çok iyi hissedersiniz. Zihin ve bilinç dışı zihin bunu çok iyi bildiği için daha rahat yaparsınız ve bu problemi, daha doğrusu bu engeli daha kolay aşarsınız. Onun için mental prova yapın diyorum size. Diyelim ki bir topluluk önünde sıkılıyorsunuz, nefesiniz daralıyor, kızarıyorsunuz, adeta böyle hani üzerinize tonlarca yük iniyormuş gibi hissediyorsunuz. Evet, bunu hepimiz yaşadık. Yani diyorum ya size, kimse annesinin karnından her şeyle özgüveni yüksek, özleri yüksek doğmuyor. Bunlar zamanla oluşuyor. Bizim geçmiş yaşadığımız deneyimler, duyduklarımız, gördüklerimiz, inandıklarımız zamanla bizde bir karakter, bir kişilik oluşturuyor. Ve bunun üzerinden hayatımızı belli bir yaştan sonra devam ettiriyoruz. İşte burada oluşan o program, o karakteriniz, o kimliğiniz kalıplaşmış, böyle artık hani betonlaşmış oluyor. Ve onu kırmak gerçekten zor. İşte bu durumda özgüveninizi, özdeğerinizi, suçluluk duygusunu hep yaptığımız terapilerde söylüyoruz. Yani mental olarak hissetmeniz gerekiyor. Burada da eğer kendinizi böyle çok sıkıyorsanız, bu illaki bir topluluk önü derken bir sunum veya bir konferanstan bahsetmiyorum. Arkadaş çevresinde de çok rahatsız, konuşmaktan çekinen insanlar var toplumda. Şöyle bir etrafınıza baktığınızda belki siz de çoğunuz tanıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur veya kendiniz aynı şekilde belki de o durumda yaşıyorsunuzdur. Dolayısıyla bunu mesela evde sakin bir yere çekilip mental olarak provasını yapabilirsiniz. Önünüze alın, önce küçük küçük adımlarla ilerleyelim. Çünkü mental olarak da adım adım ilerlememiz gerekiyor. Orada sınırsız diyoruz, hayal sınırsız evet, ama zihninizin kabul edebildiği sınırlar var. Onları siz çok iyi biliyorsunuz. O sınırları da aşmanız gerekiyor. Önce mesela kendi arkadaş çevrenizde kendinizi tanıttığınızı hayal edin. Bayağı tanıtın kendinizi. Çocukluktan bu yana kimsiniz, nesiniz? Sanki ilk defa tanışıyormuşsunuz gibi. Ardından Fikirlerinizi anlatın, hayata bakış açınızı anlatın. Bunu mesela 2-3 gün böyle devam edin. Ardından tanımadığınız bir topluluğa konuşuyormuş gibi değiştirin. Farklı bir eyleme dökün. Farklı konular hakkında fikirlerinizi beyan edin. Böyle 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 emin olun ki bilinçaltınız o sizin o hani gittikçe kendinizi rahatça ifade edebildiğinizi yavaş yavaş yeni bir program olarak kaydediyor ve onu hayatınıza yansıtmak için de elinden geleni yapacaktır. Siz hayalinizde yaptığınız o provalardan sonra, tekrarlardan sonra bunu fiziksel gerçekliğe döktüğünüzde sanki yıllardır o topluluğun önünde rahatça konuşuyormuş gibi kendinizi hissedeceksiniz. Buna emin olun. Bu söylediğim teknik dünyada mesela ünlü sporcular tarafından yapılıyor. İlla cesaret üzerine yapmanız gerekmiyor. Mesela bir oyunda ustalaşmak üzerine de yapıyorlar bunu. Biliyorsunuz belki de birçok örneklerle karşılaştınız. Dünyaca ünlü basketbolcular olsun, futbolcular olsun, boksörler olsun. Hep bunlarla karşılaştık, duyduk. Artist, dünyaca ünlü artistler olsun. Hep önce mental olarak kendilerini hazırlıyorlar. İşte bence mesela Türkiye'deki işte futbola şöyle bir baktığınızda spor, yani çoğu mesela basketbolda falan çok gayet güzel gidiyor her şey ama mesela çoğu sporda işte futbol olsun çok da fazla ses getiremiyoruz. Dünya çapından bahsediyorum. Bence tek eksik burada mental olarak kendimizi hazırlamamak. Belki fiziksel olarak harika bir formda olabiliriz ama mental olarak hazırlamıyoruz maalesef. Bunun örneği mesela hakikaten dünyaca ünlü futbolcu Ronaldo. Mesela her zaman kendini mental olarak hazırlayıp ardından antrenmanlara çıkıyorum diyor veya maçlara çıkıyorum diyor. Bu çok önemli çünkü bu bir yerde sizi bedensel, ruhsal ve zihinsel uyuma da sokuyor. Bizim çalışmalarımızın amacı neydi? Bu üçünün uyuma girmesi. Theta 333'ün de anlamı buydu. Uyumda olmak. Uyumda olduğunuz zaman beden homeostatis dediğimiz durumu oluşturuyor ve tamamıyla dengelenmiş oluyorsunuz. Bu söylediklerimi göz ardı etmeyin. Eğer herhangi bir sıkıntınız varsa özgüven üzerine bu çalışmayı da özgüven üzerine yapabilirsiniz. Kendinizi hayali olarak bir topluluk önünde, hayali olarak bir seminer veya konferans salonunda kesinlikle canlandırabilirsiniz ve bunu tekrar tekrar yapmanız sonucunda da emin olun ki kendinizi daha farklı hissetmeye başlayacaksınız. Hayata olan bakış açınız değişecek. İnsanların size farklı yaklaştığını görmeye başlayacaksınız. Çünkü bunu onlara şimdiki gerçekliğinize emin olun ki yansıtacaksınızdır.
Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.